En acı şiirleri ben yazacağım, biliyorum. Güneşi hep ağlarken görüyorum. Yaralarını iyileştirmiyor sürdüğü kremler ayın, evreni yıkıyor da enerjisi boşalmıyor fayın. Ağaçlar küle dönmek için yeşeriyor ormanda. Akrepler yelkovandan hızlı dönüyor zamanda. Tüm renkler gülüyor da ağlayan hep kırmızı. Artık kanamasın, lokman sarsın da yaramızı. Gelenler hep gittiler, gidenler hiç dönmedi. Yanmasın demiştin ya, o ateş hiç sönmedi. Söyleyemezdim gözlerinin pencerem olduğunu. Her yumduğunda içimde nelerin solduğunu. Gözlerin yalçın kaya, söyle nasıl bakayım? Ellerin İstanbul trafiği, söyle nasıl tutayım? Elindeki çizgiler yollarımdı benim. Yere düşmekle bitti umutlu her gelişim. Geceleri yanan ay, parlama ışıl ışıl. Tatlı bebek, bu gece uyuma mışıl mışıl. İhtiyacı olan var, sen uykunu ona ver. Beni göstermek için rüyasına giriver. Gökyüzü kimin yüzü, anlasın artık. Ve bulutlar neden darmadağınık? Bir ırmak akar, akar da neden kavuşur denize hiç sevinmeden? Deniz umursamıyor diye mi hüzün? Kuşlara cennettir ırmak ve yüzün. Hüzün bir kuşun kırık kanadı, keçinin uçurumdan düşen inadı. Uçurumdan düşenin umudu bir dala tutunur mu? Kentte esen rüzgar caddeleri uçurur mu? Bir kent ki her caddesi yüzünle aydın, yeşil olurdu kentim, kan yerine su olaydın.